Pazartesi günü okullar açılıyor. Evlatlarımızın derslerinde başarılı olmaları, kötülükten muhafaza olmaları, iyi bir kul ve hayırlı bir evlat olmaları niyetiyle milyonlarla beraber çocuklarımıza dua edeceğiz. Şimdi sizden ricam şu: bir Ayetel Kürsi okuyun. Sonra Allah'ım Ayetel Kürsi okuyan kardeşlerimin evlatlarını hayırlı eyle, okunan sureler hürmetine benim de evladımı hayırlı eyle diye dua edin ve bu videoyu bütün anne babalara ulaştırın. Her gören de aynı şeyi yapsın. Bir de yedi Eylül pazarı sekiz Eylül pazartesiye bağlayan gece teheccüd namazına kalkalım. Her iki rekatta bir selam vererek altı rekat teheccüd namazı kılalım. Birinci rekatlarda Felak, ikinci rekatlarda da Nas sureleri okuyalım. Namazdan sonra da doksan dokuz La ilahe illallah tesbihi çekelim ve şöyle dua edelim. Allah'ım çekilen milyonlarca tesbih hürmetine evlatlarımızı muhafaza eyle, hayırlı eyle, onlara zihin açıklığı nasip eyle. Peki bunları yaparsanız ne olacak? Hem milyonlarca Ayetel Kürsü ve tesbihin sevabını alacaksınız, hem de sizin evladınıza milyonlar dua edecek. Bu dua reddolmaz. İşte reddolmayan bir duanın içinde hem siz olacaksınız hem de evlatlarınız olacak. O yüzden bu nimeti kaçırmayın. Söylediklerimi yapmaya gayret edin ve bu videoyu bütün anne babalara ulaştırın. Çünkü teheccüd vaktine az kaldı. Bu videoyu paylaşın ki herkesin bu teheccüd halkasından haberi olsun.